Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. 2020 yılında balık burçlarımız için kahve falımızı kapattım. Bakalım balık burçlarımız için neler çıkacak falımızda. Balık burçları su grubu burcundan çok duygusallar, naifler, yengeç, akrep, balık ama balıkla yengeç daha duygusallar. Bakalım duygusal balıkların o bayağı da hareketli 2020 yılı için kahve falında neler çıkacak. Şöyle hep birlikte bir bakalım önce. Bayağı bir şey çıkmış. Bakın bence içinizde böyle var olan bir sıkıntınız varsa eğer böyle bir kenarıya alınacak. Bence ferahlama dönemine gireceksiniz. Ama çok hareketli bir yıl geçecek. Çok çok hareketli. Çok zaten duygusal olarak biz su grubu burcu çok hareketli şeyler yaşıyoruz iç dünyamızda. Çünkü her şeye çok fazlasıyla anlam yüklüyoruz. Hani böyle duygularımızda küçücük hareketler, küçücük tavır, davranışlar bile <clears throat> bizler için çok anlamlı. O yüzden inişli çıkışlı duygusal bir hayatımız var. Şöyle çevirdim, iyice bir bakıyorum. Siz de bakın. Öncelikle şurada haneden başlamak gerekirse bakın hanede şöyle ortada kalmış ama kafası bir bu tarafa bir de bu tarafa dönmüş bir figür var. İkilemde kalabilirsiniz bu yıl içerisinde ama hayati bir şeyle ilgili, böyle bir konuyla ilgili ikilemde kalabilirsiniz. Bu ne olabilir? Hani böyle bir ilişkinin ortasındasınızdır, bitsin ya da devam etsin diyebilirsiniz. Ya da işte başlasın ya da hiç başlamasın bu ilişki. İş hayatınızla ilgili olabilir. Yani iş değişikliği yapayım ya da yapmayayım. Ya da yani herhangi bir konuda ama bu hani böyle iş, aile yaşantısı, vereceğiniz karar böyle ciddi bir karar. İkilemde kalabilirsiniz. Ama bakın bir tarafa doğru daha uzanmış böyle. Bir taraf daha baskın basıyor. Yani böyle sizin için verilecek karar ama yine de kararsız ortada kaldığınız bir süreç yaşayabilirsiniz. Hatta bu tarafa döndüğünüzde bu tarafta etrafınızda birkaç kişi var. Bu tarafa karar vermenize neden olan insanlar var. Sizi bu tarafa çekiştiriyor. Hani aslında sizin gönlünüz bu taraftan yana daha uzun, bu tarafa doğru bakıyorsunuz. Ama başkaları sizi etkiliyor. Yani vereceğiniz kararda etrafınızda bulunan birkaç kişi böyle diyor ki hayır bu kararı vermelisin. İşte ya başlamalısın ya bitirmelisin ya bu işten çıkmalısın. İşte yatırım yapacaksınızdır, hayır bunu yapmalısın diye. Sizin gönlünüz başka bir taraftan yana. Aslında sizin gönlünüzden geçen, hissettiğiniz doğru. Zaten balık burçlarının hissettikleri genelde doğrudur. İçgüdüleri çok kuvvetlidir, hisleri çok kuvvetlidir. Rüyaları çıkar, düşündükleri çıkar. O yüzden bence siz istediğiniz tarafa yönelin. Çünkü böyle bu tarafın üstünde bir balık var. Bakın böyle küçücük bir balık işareti var bu kafana, uzanan kafanın üzerinde. Siz yine hislerinize güvenin. Bence yine doğruyu siz duygularınızı hareket ederek bulabilirsiniz. Çünkü doğuştan var olan bir şey bu sizdeki.
Ve bence bunu kullanın. Bu tarafa yöneleceksiniz bence. Duygularınızı da kullanarak vereceğiniz kararla birlikte. Sizin için daha iyi olacak bu. Sonra bakalım başka neler var. Bayağı hareketli bir yıl sizleri bekliyor bence. Bayağı da yoğun görüşmeler, konuşmalar, duygusal. Bakın şurada böyle bir kılıç balığı gibi bir şekilde bir şey çıkmış. Yani böyle ani bir kısmetiniz çıkacak. Hiç ummadığınız bir anda böyle girdiğiniz ortamda ya bir iş teklifi alacaksınız ya da böyle hiç ummadığınız bir şekilde eğer yalnız bir balık burcuysanız biriyle tanışacaksınız. O kadar keskin, o kadar hızlı olacak ki böyle şaşkınlık içerisinde kalacaksınız. Böyle karşısındakinin de siz olduğunu düşünürsek böyle şaşırıp kalacaksınız böyle aniden. Hani o kadar hızlı ki hiç düşünmediğiniz bir yere gidiyorsunuz. Bir arkadaşınızla konuşuyorsunuz. Belki iş değişikliği falan hiç düşünmüyorsunuz. Hop bir anda böyle bir ani bir iş teklifi, İşinizi değiştirebilirsiniz. İş arıyorsunuzdur, aniden iş bulmuşsunuzdur umudunuzun kesildiği anda ya da bir kısmet olacak bu böyle çok keskin, aniden ve şaşırdığınız bir ortamda. Yani böyle iş görüşmesine gittim, cevap bekliyorum değil. İşte biriyle tanıştım, acaba bu kişi olur mu diye değil, o kişi değil. Yani böyle hiç ummadığınız anda, hiç ummadığınız, düşünmediğiniz bir şekilde olacak. Umarım hayırlısı olur sizler için. Sonra bakın şurada bir kanguru işareti çıkmış. Kanguru genelde iş hayatı ile ilgili ya da maddi gelirlerinizle ilgili artış demek. Yani böyle kanguru zıplayarak gider ya, böyle hızlı hızlı adımlarla, hızlı hızlı zıplaya zıplaya böyle bir işiniz, iş yerinde bir terfiniz olabilir, maaş zammınız olabilir ya da böyle kendi işiniz varsa böyle aniden yaptığınız sözleşmelerle, hızlı adımlarla ilerleyebilirsiniz. Yani iş hayatında da sizi güzel şeyler bekliyor ama bakın önünde bir de bayrak işareti var bu kangurunun. Devlet dairesiyle ilgili bağlantılı olan işleriniz daha hızlı ilerleyebilir. Yani bir kendi işinizdir, devletle bağlantılı vergisel ya da işte devlete bağlı bir iş yapıyorsunuzdur. Hızlı ilerleyebilir ya da çok kurumsal büyük bir firmada, böyle önünde bayrak olan bir firmada bir işe girebilirsiniz. Öyle bir yerde çalışıyorsanız terfi alabilirsiniz. Hani böyle daha kurumsal büyük bir yerde çalışanlar için özellikle kanguru şeklinde böyle yükselme, büyüme var. Yani altında da şöyle bir sincap var. Kangurunun altında bir sincap. Bence bu iş hayatı ve iş hayatınızla ilgili gerçekten köklü, büyük ve güzel adımlar atılacak. Ferah bir dönem olacak. Balık burçlarına çok şey çıkmış. Yani yorumlamak, sizler de bakın, yorumlara da yazabilirsiniz. Benim kaçırdığım bir şey varsa.
Hep birlikte de yorumlara eklerseniz sevinirim. Şurada karşılıklı konuşan iki kişi var. İkisinin de kafasında bir dert, bir sıkıntı, bir soru işareti var. Bazı balık burçları bence ilişkilerini 2020 yılında sorgulayabilir. Partnerinizle, eşinizle, sevgilinizle karşılıklı bir araya gelip işte benim derdim bu, işte benimki de bu deyip böyle karşılıklı sizi üzen, sıkan şeyleri konuşabilirsiniz. Balık burçlarının en çok istediği şey duygusallıktır. Flört etmeyi çok sever aslında. Hani onun, çünkü neden biliyor musunuz? Hani çok duygusallar ya, böyle duygusal olduğu için duygusuna hitap etmeli karşı taraf. Flört olmalı tabii ki de. Hani böyle yüzeysel, işte biz evlendik, bizim ilişkimiz var, her şey mükemmel, paramız var, işimiz var modunda yaşayamayız. Yani balık burçları yaşayamazlar. Flört etmeli, iletişim kurmalı, duygusal bağ kurmalı karşı tarafla sürekli, partneriyle. Bu da zaten flört etmek demek. Yani flört etmek demek sadece işte bekarken yaşanan bir şey değil. Evliyken eşimizle de flört etmek istiyoruz. Hani eşimizle de o flört sürecinin, o duygusal bağın, iletişimin devam etmesini istiyoruz. Yani ya da evliyiz başkasıyla flört edelim manasında değil bu. Partnerinizle evli de olsanız, 10 yıllık, 20 yıllık evli de olsanız iletişim kurmak istiyorsunuz. Kalpten kalbe giden bir yol olsun istiyorsunuz ikinizin arasında. Ve o yüzden belki duygusal olarak bağınızın koptuğunu düşünüyorsanız bunu artık açık açık ifade edebilirsiniz. Bence en doğrusu da odur. Hani bazen beklentilerimizi karşı tarafa söylemeliyiz. Yani böyle bekle bekle değişmiyor, 10 yıl, 5 yıl değişmez. Önce siz değişin, hani dünyanız değişsin derler ya. Evet, önce sizin değişip artık bunları dile getirmeniz gerekiyor. Ya işte ben duygusal insanım, benim beklentilerim şunlar, ben böyle olsun istiyorum dediğinizde karşı taraf bazen uyanabiliyor. Uyanış şeklinde, aa evet ben bunları yapmıyorum, karşı taraf zaten sizi seven, sayan bir eşiniz varsa bu yönde değişebilir. Onu değiştirebilirsiniz bazen. O yüzden güzel iletişim kurarak, kendinizi ifade ederek ilişkinizi güzelleştirebilirsiniz. Karşılıklı bir araya gelinip böyle herkes kafasındakileri söyleyip ama sonrasında da ferah bir döneme girebilirsiniz. Çok sizin için bu hayırlı olur. Umarım hepiniz için aynı şekilde iyi olur. Sorunları olan balık burçları için özellikle. Bakın burada bir tane kuş var. Kafasını da yukarıya doğru kaldırmış. Resmen böyle bir haber için böyle haber veriyor. Uzaktan böyle sesleniyormuş gibi kafasını kaldırmış. Uzaktan bir haber alabilirsiniz. Beklediğiniz bir haberse uzak bir yerden, uzak bir kişiden, o kişiden bu haberi alabilirsiniz. 2020 yılı içerisinde güzel bir haber alabilirsiniz. Bakın şurada da bir kuş var. Kalkmış başka yöne gidiyor. Bir tane de Bir tane sizin istediğiniz gibi ama bir tane de istemediğiniz şekilde de haber alabilirsiniz. Yani kuşun bir tanesi buraya bakıyorsa biri bu tarafa bakıyor. Yani iki haberden biri sizin istediğiniz gibi ama bazen de istemediğimiz şeyler olur ama istemediğiniz gibi de başka yöne giden bir haberiniz var. Umarım öyle çok üzecek, sizi canınızı sıkacak bir haber değildir. Bakın şurada bir kalabalık var. Kalabalığın içerisinde insanlar, insanlar. Bir tanesi böyle göbeği büyük, hamile gibi bir kadın görüyorum ben bunu. Ailenizde böyle bir kalabalıklaşma olacak. Hani böyle bir düğün, söz, resmi bir toplantı sanki bu, hamile var, bebek olabilir, bir söz, nişan olabilir, aileye birileri katılabilir. Bakın burada iki kişi duruyor partner gibi. Evlilik, söz, nişan olabilir, çocuklarınızdan biri evlenebilir, sizde öyle bir şey olabilir. Böyle ailenin kalabalıklaştığını simgeleyen görüntüler var burada, şekiller var. Böyle aile genişliyor, aile güzel, ferah ortamlarda bulunuyor. Yalnız şurada bir kadın figürü var sanki, böyle kafası kocaman olmuş. Bu kadın ailedeki herkesi çok düşünüyor. Yani kocaman bir kafa olmuş, kafasının içerisinde hep ailesini düşünüyor. İşte onun çocuğu olsun, o evlensin, o öyle olsun. Hani böyle o kadar anaç bir şekilde bu aileyi sahiplenmiş ki hepsinden daha büyük bir şekilde kafası kocaman. Çünkü kafasının içerisinde hep ailesi var, onları düşünüyor. Öyle bir insan çıkmış. Falınızda bakalım şurada ne var? Şurada da şöyle bir kadın figürü ama altında da böyle kocaman bir çiçek destesi tutmuş sanki. Böyle bir anda böyle kocaman çiçeklerle kapınıza gelecek bir insan var. Eşiniz bu olabilir, bir özür çiçeği de olabilir bu. Bir hata, bir şey yaptıysa eğer size gelip böyle elinde çiçeklerle özür dileyebilir bu kişi. Sizin çünkü biraz boynunuz bükülmüş, bir kırgınlık durumu söz konusu olabilir ama karşı taraf böyle kocaman bir çiçekle size gelebilir, kapınıza gelebilir ve gönlünüzü alabilir. Çünkü bakın bu kadın figürü kafasını öne eğmiş, önünde bir demet çiçek var. Bakın arkasında bir erkek figürü böyle beli bükülmüş, boynunu eğmiş ve özür diliyor. Sanki sizin de arkanız ona dönük. Hani böyle şey diyorsunuz, hani ben çok kırgınım ama o artık böyle iyice iki büklüm oluyor arkanızda ve lütfen beni affet der gibi, hani böyle yalvarırcasına. Elinde de bir demet çiçekler sizin elinizde. Bir kişi eğer kırgın olduğunuz biri varsa bu kişi geri gelecek ve sizden özür dileyecek ve bence her şey güzel olacak. Zaten hani kafanızın karışık olduğu şey de bununla alakalı olabilir. Başta bakmıştık ya, öyle mi yapsam böyle mi yapsam diye. Belki de bu konuyla ilgili de ikilemde kalabilirsiniz. Bakalım başka neler var. Tabağımıza da bakalım. Tabağımıza düşmüş hepsi çok koyu bir şekilde. Bir dilek tutalım bakalım.
Yani tabağımızda sevgili balık burçlarının, bakın şurada direkt bir ağaç gördüm. Ağaç yükseliştir. Maddi olarak gelirlerinizin arttığı bir yıl olur umarım. Hani böyle dallanıp budaklanmış bir ağaç. Gelirleriniz artabilir, işte yatırımlarınız güzel cevap verebilir, keyifli bir dönem alabilirsiniz, olabilir. Küçük küçük haberleriniz var. Şurada küçük bir balığınız çıkmış. Şurada en solda gösteremedim. Şurada en solda ayakta duran güçlü bir kadın figürü var. Eğer siz sevgili balık burçları bayanlar dinliyorsa bu çok güçlü bir döneme gireceksiniz. Kendinizi çok güçlü hissettiğiniz, dimdik ayakta durduğunuz bir yıl geçireceksiniz muhtemelen. Onun haricinde ağaç çıkmış çok belirgin. Burada çok fazla şekil çıkmamış ama siz de gördüğünüz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sevgili balık burçları, dilerim 2020 yılında çok mutlu olursunuz. Duygusal olduğunuz kadar umarım da mantığınızla da hareket edebilirsiniz. Çünkü bazen mantık da gerekli. Biz çok duygularımızla hareket ediyoruz. Su grubu burçları. Dilerim her şey 2020'de istediğinizden çok daha güzel olur. İyi düşünelim, iyi olsun her şey. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Sevgili Burç TV takipçileri, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca oynatma listesinden aylık ve yıllık bütün burçlarımızla ilgili fallarımızı, burç yorumlarımızı hepsini derledim. Oradan videolarımı açabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız burcunuzla ilgili gelen videoları da kaçırmamış olursunuz. Teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.